Voice of America'nın haberine göre Amerika Birleşik Devletleri ABD Temsilciler Meclisi Dışişleri Komitesi Çin'in soykırımına ve zorla çalıştırılmasına karşı iki yasa tasarısını daha onayladı. ABD Temsilciler Meclisi Dışişleri Komitesi 21 Nisan öğleden sonra Uygurlara karşı zorla çalıştırılmanın önlenmesine ilişkin bir yasa tasarısını ve Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırımını ve insanlığa karşı suçları kınayan bir kararı oy birliğiyle kabul etti. ABD Temsilciler Meclisi Dışişleri Komitesi ve Demokrat Temsilciler Meclisi Başkanı yaptığı konuşmada Çin makamlarının işlediği insanlık dışı zulümlerini gizlemeye çalıştığını, ancak Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara yönelik devam eden uygulamaları Cenevre Sözleşmesi'nin ilgili maddelerine aykırı davranışlar olduğunu, buna karşın ABD'nin Doğu Türkistan'dan mal ve ürün ithalatını yasakladığını ve Çin'e karşı konuyla ilgili bir dizi yaptırımı öngören diplomatik girişimlerde bulunduğunu, yaptırımlara Çin menşeli büyük şirketlerin de dahil edildiğini vurguladı. Cumhuriyetçi Senatör Michael McCaul, bugün Çin suç eylemini soykırım olarak kabul etmek bizim ahlaki görevimizdir. Çin Komünist Partisi bugün burada ne yaptığımıza çok dikkat ediyor, dedi. Çin'in toplama kampları ve zorunlu çalıştırma politikaları Doğu Türkistan'daki aileleri paramparça ederken çok sayıda insanı da ucuz iş gücü olarak köle gibi çalıştırmaya mecbur bırakıyor. Çin kaynaklı sosyal medya platformlarından alınan video görüntülerinde Doğu Türkistan'ın belirli bir bölgesinden 20 ila 25 yaş arası genç kızların zorunlu çalıştırılmak üzere Çin vilayetlerine götürüldüğü gösteriliyor. Bir başka videoda da zorunlu çalıştırmaya gönderilen kızlardan biri elinde ailesinin fotoğrafını tutmuş vaziyette uykuya daldığı görüntüleniyor. Doğu Türkistan'daki son durum gözler önüne seriliyor. Tayvan Uluslararası Radyosu'na göre Tayvan Yasama Meclisi 23 Nisan'da uluslararası demokrasilerin Çin'in Uygurlara yönelik insan hakları ihlallerini kınamasına destek vermeyi amaçlayan Tayvan Parlamentosu Uygur Grubu kurulduğunu duyurdu. Tayvan Yasama Komitesi'nin bağımsız üyesi Lin Changzhu'nun girişimiyle kurulan Tayvan Parlamentosu Uygur Grubu 30'dan fazla parlamento üyesine sahip. Grubun açılış töreni 23 Nisan'da Tayvan Yasama Odası'nda üyelerin ellerini kaldırıp Tayvan'da insan hakları ve Uygurlar için özgürlük gibi sloganlar atmasıyla düzenlendi. Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa video mesaj göndererek Tayvan'a Tayvan Parlamentosu Uygur grubuna verdiği destek için teşekkür etti. İsa 2006 yılında Tayvan'ı ziyaret ettiğini ancak Çin baskısı nedeniyle 2009'dan beri Tayvan'a girmesine izin verilmediğini söyledi.
Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, demokrasinin dünyanın her yerinde aynı tadı vaat eden Coca-Cola gibi bir şey olmadığını kaydederek ABD'nin Çin'in bağımsız olarak seçtiği yola ve sisteme saygı duyması gerektiğini söyledi. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Cuma günü ABD Dış İlişkiler Konseyi ile video bağlantısı aracılığıyla iletişim kurdu. Tayvan konusundan da bahseden Wang, ABD'nin Tayvan kartını oynamasının ateşle oynamak olduğunu söyleyerek ABD'yi tek Çin ilkesine sıkı sıkıya uymaya ve 3 Çin ABD ortak bildirisi kapsamındaki taahhütlerini yerine getirmeye çağırdı. Uygurlarla ilgili de konuşan Wang, soykırım ve zorla çalıştırmanın Xinjiang'la ilgili konularda siyasi amaçlar için uydurulmuş yalanlar olduğunu söyledi. ABD Başkanı Joe Biden 1915 olaylarına ilişkin açıklamasında her yıl bugün Osmanlı dönemindeki Ermeni soykırımında ölenleri hatırlıyoruz ve böyle bir zulmün bir daha yaşanmaması için taahhütümüzü yeniliyoruz ifadesini kullandı. Biden'dan önceki iki ABD başkanı olan Donald Trump ve Barack Obama göreve geldikten sonra konuya ilişkin yaptıkları açıklamada büyük felaket ifadesini kullanmışlardı. ABD başkanları 1993 yılında Bill Clinton döneminden bu yana 1915 olaylarıyla ilgili düzenli olarak her yıl yazılı açıklama yapıyor. 1915 olayları genellikle büyük felaket, tehcir ve katliam gibi ifadelerle betimleniyordu. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, ABD Başkanı Biden'ın 1915 olaylarını soykırım olarak tanımlamasına tepki gösterdi. Tarihimiz hakkında kimseden ders alacak değiliz. Siyasi fırsatçılık, barış ve adalete karşı en büyük ihanettir, dedi. Bu olayın ardından ABD Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı.